Evet, değerli TikTok takipçilerimiz, migrasyon spreyimiz şimdi bakanlıktan da onayımızı aldık Allah'ın izniyle. Bu kardeşimiz bizi ne zaman önce, ne zaman önce aldı?
İzmit'ten. 2 ay önce aldım.
TikTok'tan gördüm.
TikTok'tan gördüm. 2 ay önce aldım ve çok memnun kaldım. Eşimle geldim. Geceleri sinüzit olduğu zaman karanlık odada yatıyor. Kalkamıyor. Ve baş ağrısı, burun akıntısı olmadığından dolayı halsiz düşüyor.
Evet.
Ve ben bunu 2 ay öncesine kullandım.
Ne kadar kullandın?
Bir ay kullandım ben bunu. Yani bir şişe aldım, bir ay kullandım.
Bir ayda Allah'ın izniyle onu tedavi etti.
Ve Allah'ın izniyle bir ayda bütün burun deliklerini açtı ve sinüziti gitti.
Boşaltma yaptı mı?
Aynen boşaltma yaptı gitti Allah'ın izniyle. Çok da memnun, çok da sağlıklı bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz. İşimize devam ediyoruz.
Evet.
Ben TikTok'ta gördüm. Çok memnunum ve herkese tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, migrasyon spreyimiz tamamen doğal, içeriğinde kortizon, kimyasal, paraben, koruyucu içermiyor. Ağızdan da sprey yapılabiliyor. 2 yaşında çocuk, emziren hamileler rahatlıkla kullanabiliyor. Tatbik etmek bizden, uygulamak sizden, şifası Allah'tan.
Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmayacak.
İnşallah.